Kendinize çok güçlü bir neden bulun. Bulduğunuz her nedenin en derinine inin. O kadar derine gidin ki burnunuzun direği sızlatacak kadar güçlü bir sebep bulun. Mesela araba mı almak istiyorsunuz? Okey, ama bu sadece bir hedef. Neden araba istiyorsun? O en derindeki şeyi bul. Arabaya sahip olmadığında ne hissediyorsun? Ya da her neyse artık seni en derininde rahatsız eden gerçek nedeni bul. Gerçekten o kalbindeki şeyi hisset ve bul. Neden araba? Neden? Ya da işte arabayı aldığımda daha özgür hissedeceğim. Neden özgürlük? Özgür olmadığında ne hissediyorsun? Sana acı veren şeyi bul. Ve o acıdan kurtulmayı hedefle kendine. Dikkat ederseniz geçmişinde acılı hayatları olan kişiler genelde daha hızlı başarılı oluyorlar. Çünkü o acıdan kurtulmak çok daha güçlü bir duygu. İstediğin şeye ulaşmak ile istemediğin şeyden kurtulmak arasında çok büyük fark vardır. O yüzden o istemediğiniz şeyi bulun. O arabaya sahip olmak istiyorsun, okey, ama neden? Burnunuzun direği sızladığında tamam buldunuz demektir. Her zaman onu hatırlayın. O kadar güçlü bir nedene sahip olun ki kimse sizi yıldıramasın. Ve fakat kimse size o nedeni hatırlatmayacak. Siz sürekli hatırlayın. Bunu isterseniz buzdolabınızın üstüne, isterseniz yatak odanızda ilk gözünüzü açtığınızda göreceğiniz yere bir yere yazın. O en güçlü nedeninizi sürekli görün. Çok yorulacağız, çok sıkı çalışacağız ama bize o güç verecek. Siz düştüğünüzde ayağa kaldıracak olan şey o. Kimse sizi ayağa kaldırmayacak. Gerçekten güçlü bir nedeniniz olursa bir lidere bile ihtiyaç duymadan muazzam işler yapabilirsiniz. Umarım hepiniz için harika bir yeni sezon olur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.